Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avakin Life videosu çekeceğim. Şimdi Avakin Life oynayacağız. Esma ablam yanımda.
Evet arkadaşlar. E, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim dedim.
Kesinlikle. <laughs> Şimdi girelim.
Beni joinle istersen.
Ya ben evimi değiştirmek istiyorum.
Bu arada arkadaşlar masal gelene kadar ben de X P kasarım dedim. Sürekli A A A A yapıyorum ve e, böyle X P'm bayağı yükseliyor. Ben oturuyorum masal.
Evet.
Cherry Blossom. Ee,
Gördüm.
ayrıca arkadaşlar yanıma otur da ben...
Hayır, ben havuza girmek istiyorum.
Peki. Ben masala özelden kendi şeyimi yazıyorum arkadaşlar. Arkadaş kodumu. Yazdım. Şöyle masal bekle. Sen benden bir iki dakika oyna. Benim arkadaş kodum bu arkadaşlar. E, masalınki ise Y T görüyorsunuz zaten. Şunu da değiştireyim. Ay yazamıyorum.
Esma abla bak. Bu bombalar.
Hayır. Yapmak istemiyorum. Şuraya yazayım da.
Ya bu kanatlar çok güzel.
Evet arkadaşlar yaptım.
Bu tişört çok güzelmiş.
Ne?
Gireceğim.
Ya girmesene. Ayrıca arkadaşlar kendi karakter.
Gireceğim.
Ay, niye mi kaçıyorsun Masal? Profildeki kankam ayrıca benimle birlikte. Ayrıca anime severim. E, çok tatlı değil mi?
Hiç tatlı değilsin.
Yerim.
Ben daha farklı olacağım.
E, masala biriktirip böyle para biriktirip bir şeyler alacağım. Set almayı düşünüyorum. Hatta yeni set çıktı arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. Bu setimiz.
Ay. Şöyle biraz uzanayım.
Ama şu an set olmuyor. Neden bilmiyorum. Her neyse. Ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, masala bedava kıyafet aldım. Şu kıyafeti aldım. Ee, şimdi bir de başka şeyler bakalım. Güzel şeyler bakıyoruz. Şöyle üstünde mavi kutulu olan şeylerden. Şu an mavi kutuyu göstereyim derken bastım. Benim saçım tam bu. Ama masal almayacağım. Alacak olur.
Evet.
Ayağım bana değiyor. Masal dur.
Bu da güzel.
Mavi kutululardan alacağım. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tarzımızı yaptık. Bize bir şey yazmış. Merhaba güzelsiniz, fark ettim.
Güzelsin bayan, bayan orada mısınız? Yaş kaç?
Ben de A F K'ydım, kusura bakmayın. Yaş on altı dedim şaka ya diye. Ee, Batu sizin. Dur Deniz diyelim de. Atalım isim. Ben bir yer dur. Ay ben yazacağım. Bakalım.
Tamam şimdi gerçeği açıkla. Ben on, arkadaşlar bu arada ben on, on yaşına yeni gel, girdim. Ee, işte yedi Temmuz'da girdim dediğim gibi. Öyle.
İstek atmış herhalde. İstek atanları evet. Hayır diyorum.
Ya neden?
İstek atmış, hayır diyorum. Sev, sevgili olalım mı diyen. Çıkalı ki kim? Kim? Bu kızı kabul et.
Evet.
Tamam.
Abi yaşımı on yedi gösterdi ya.
Evet, reddettik hemen. <laughs> Şey bir dakika, bir dakika.
Versene be. Ya şaka olduğunu söyle vallahi gerçekten.
Tamam. Dur. Tamam.
Yaşım on. Ve ismi Masal.
Rezil oldum.
İsmi Masal. Bu.
Hı, tamam, kusura bakma. Buraya da yazalım.
Ben ben de kızım, yaşım on üç. Heh. Peki. Aa, kız çok güzel. Aa, yeni saçtan benim saçımdan kullanmış. Çocuksu. Hmm. Peki. Tamam, bay bay diyelim. Başka yere gidelim artık bence. Burası sıktı.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Yalnız kıyafetin çok güzel oldu.
Evet. Tarzın artık daha iki tane farklı kombinim var Masal. Vallahi çok güzel oldu bence. Yine böyle bir yere geldik. Farklı yerler göstermek istiyorum size. Ve dondu. Evet. Şimdi size hiç gitmediğimiz bir yere gidelim. Yerine, dans pistine gidelim. Benim telefonu verir misin Masal? Teşekkürler.
Bir dakika, videoyu durduracağım.